Dünya Biyoçeşitlilik Günü. Evet, fitoterapi alanında, besin alanında, dünyada yani sayısını bile bilmediğimiz ne kadar bitki var, ne kadar e, gıdamız var, besinimiz vardır. Elbette ki bunlara siz kalkar da yani bir bütün olaraktan bir fitoterapiye bir bütün olaraktan e, karşı çıkarsak bu kesinlikle yanlış olacağı gibi bir bütün olaraktan da bunların herkese uygun olduğunu söylemek de yine yanlış olacaktır. O sebepten de sebepten dolayı da bizim gibi veyahut da bizim gibi arkadaşlar fitoterapi uzmanlarının bu konuda üzerine çok büyük bir görev düşmektedir. Çünkü bu konudaki çalışmaları hep birlikte ne yapmamız lazım? Klinik çalışmalarımızı, tecrübelerimizi, o e, atalarımızın, dedelerimizin bize bıraktığı mirası ne yapalım? Miras yedi olmayalım, fitoterapiyi harcamayalım. Çünkü bu çok değerli bir bilimdir ve çok değerli bir bilgi içermektedir. Ne kadar biz bugün buna temkinli, uzak davranıyor olsak da tıp eğitimimiz çerçevesinden aslında bunu kontrollü bir bilinçli bir şekilde bütün doktorlarımızın eğitimini alması ve bu ilimin düzgün bir şekilde sizlere sunulması en doğru davranış olacaktır.